Merhaba arkadaşlar. Aşk kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Ali İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkçoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Cüle cüle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.